Herkese merhaba arkadaşlar.
Fazla hoş geldiniz.
Arkadaşlar bugün ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz oğlum bugün?
Piknikteyiz.
<laughs> Evet. Piknikteyiz. Yusuf Ayaz'ın şeyi al yazmalım kamyonu. <laughs> Kamyon gezdiriyoruz.
Ama bebekken şuralarını yırtmıştım, hatırladın mı?
Hatırladım evet. Bebekken oralarını yırtmıştı. Şimdi de bağladık. Kamyon gezdiriyoruz.
Şurada gezdirsek parkın önünde gezdirelim.
Nerede gezdirelim? Parkın önüne. Hadi gidelim parkın önüne. Evet, parkın önüne doğru gidiyoruz. Gittik mi? Gittik mi? Ama kamyonun güzelmiş Yusuf Ayaz.
Ben oradan buldum.
Öyle mi? Tamam. Tamam, şey yapalım. Şuradan bir dolaşalım gelelim şöyle, olur mu? Şuradan dolaşalım, hadi yerimize gidelim geri. Hadi git bakalım. Çek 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 çek. Evet, dönüyoruz. Yusuf Ayaz beni de gezdirir misin?
O zaman ona benim.
Basayım mı şöyle üstüne?
Şöyle basman lazım.
Anam köpek geliyor.
Şöyle yapman lazım.
Ha.
Şöyle.
Yok oğlum, kırılır, boş ver. Hadi çek gidelim. Hadi gidelim, köpek bizi yiyecek yoksa. <laughs> Allah ya. Yusuf Ayaz gördün mü köpeği? Köpeciği gördün mü? Az kalsın yiyecekti bizi. Zor kurtulduk.
Bir şey çıkarmışlar burada.
Ha?
Bir şey çıkarmışlar.
Gel şuradaki suya da bakalım mı?
Tamam.
Hadi gel.
Şuradan gidelim.
Tamam hadi oradan gidelim.
Arabamı da ıslatırım.
Neyini ıslatacaksın?
Arabamı da ıslatırım.
Ha, arabayı ıslatmayalım.
Niye?
Dikkat et, düşersin.
Elimi yıkayak mı?
Elini mi?
He.
Hadi yıkayalım. Arabanı dur şöyle kenara çekseydik arabayı. Fazla gitme. Git şimdi biraz yaklaş. Eller biraz daha yaklaş, yaklaş. Tamam, şimdi yıka ellerini.
Baba.
Yıka ellerini.
Baba. Burada araba duruyor.
Su nasıl?
Hadi.
Güzel mi?
Su güzel mi Yusuf Ayaz? Efendim? Tamam. Arkadaşlar işte burası da Yusuf Ayaz gibi arkadaşların serinleme alanı. Bardağı ne yapacaksın oğlum? Hayır hayır hayır. Yusuf Ayaz'ı ıslatacaktı. Tamam hadi gidelim oğlum. Tamam gel ıslanırsın gel. Hadi gel. Hadi gel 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 gidiyoruz. Alalım arabamızı.
Biraz ıslandım.
Biraz ıslandın mı? Tamam. Bir şey diyor musun arkadaşlara?
Demiyorum.
Nasıl demiyorsun ya? Kanalımıza abone olmasınlar mı?
Olsunlar.
Like da atsınlar mı?
Atsınlar.
Tamam arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı, videolarımıza da koskocaman like atmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Görüşürüz. Haydi. Tamam. Ben videoyu kapatayım, onu bağlayalım. Tamam. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.
Bay bay.